Yıllardır bildiğimiz bilindik bir statü aslında. Yani herkesin çok eleştirdiği, bizim de bazı kusurlarını gördüğümüz noktalar var. Ama yıllardan beri konuşuluyor. Hep aynı noktadayız. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Sonuçta kurallarını bildiğimiz bir yarışın içine giriyoruz. O yüzden bizi ilgilendiren çok bir konu yok ama tabii ki şikayetlerimizi kendimize dile getirmeye çalışıyoruz. Ama statü doğrultusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Bizim tek sıkıntımız bu noktada, bizi en çok yoran nokta, hani ligin ne zaman başlayacağı, hani statüden ziyade şampiyon mu çıkacak, 2-3-4-5 playoff mu oynayacak, düşme nasıl olacak? Hani statünün zaaflarından ziyade net bir şekilde bunlar daha önceden belirlenirse daha güzel olur. Mesela ligin ne zaman başlayacağını bile bilmiyoruz ama biz bugün antrenmanlara başlıyoruz. Grubumuz yani bence 3. lig kıvamında bir grup. Çünkü birçok takım yakın geçmişte 3. lig deneyimi yaşamış büyük köklü camialar. İl takımlarımız var, ilçe takımlarımız var. Yani güçlü bir gruptayız. Özellikle Kocaeli takımları zaten hepsi büyük camialar. Bizde zorlu bir serüven bekliyor bu sene. Ya şöyle söyleyeyim, kadromun %80'i bildiğim futbolcular. Yani bizim daha önce çalıştığımız o 2021 sezonunda Bal Ligi'nde de bizimle olan birçok oyuncumuz var. Bildiğimiz oyunculara yöneldik. İmkanlar doğrultusunda en iyi kadroyu kurmaya çalıştık ama tabii ki çok ciddi bütçelerimiz yok Karamürselspor olarak. Hiçbir zaman da zaten çok ciddi bütçelere ulaşamadık. Ama belli bir bütçemiz var. O bütçeyi bence ideal kullandığımızı düşünüyorum. Kadromdan memnunum. En iyi şekilde çalışıp hakkını vermeye çalışacağız. Şu an kurulan bir takım değil. Geçmiş dönem belediyenin kurduğu bir takım, kadın futbol takımı. Çok yoğun bir ilgi de gördü. İyi de gidiliyor. Onlar da adapte olmaya çalışıyorlar yavaş yavaş. Ciddi bir sayıya da ulaştı. İlimizi de yine 3. ligde temsil ediyorlar, profesyonel ligde. Güzel bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Biz de her zaman destekçiyiz tabii ki. Ya her zaman destekliyoruz. Hani bizim için spor branşının ya da yapanların kimin olduğu önemli değil. Herkesin spor yapabilme hakkından dolayı hani kadınlarda şimdi şey bakılıyor. Hani kadınlar biraz daha bu futbol işinde geri planda tutulmaya çalışıyor ama bence onlar da bu işin hakkını verecektir biz destek olduğumuz sürece. Biz her zaman destekçiyiz. Her konuda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlardan da umudumuz var yani. Geçen sezon çok yorucu bir sezon geçti. Dinlendik, toparlandık. Yeni bir oluşumla tekrar buradayız. Buradan Altınova Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladığı için. Bizim Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık'ın da destekleriyle burada kampa başladık. Kampımızı en iyi şekilde değerlendirip elimizdeki kadronun neler yapabileceğini bir nebze de olsa görebilmeye çalışacağız. Eksik yedik olursa da yine yönetim toplantılarında bu eksikler nasıl giderilebilir ona bakacağız. Ama dediğim gibi çok zorlu bir süreç olacak. Her takım için çok zorlu bir süreç olacak. Büyük konuşmayı sevmiyorum. Büyük konuşmak istemiyorum. Ama haddimizi bilerek kendimizce bu lige renk katmaya çalışacağız. Ama tabii ki başarıya da sınır koymuyoruz. Olana da olmayana da şükredeceğiz ama inşallah yolun sonu çok güzel olur.